Herkese selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Akşam oldu. Sokak lambaları falan yanmaya başladı. Çekirgelerin sesini duyuyorsunuz. Biz annemgile gidiyoruz Elmas'ımla.
Ama ben seni unuttum.
Aman Elmas kapattı. Annemleri bir ziyaret edelim. Epeydir gitmiyoruz. Ben gidiyorum da Elmas İbrahim'den dolayı gitmiyordu.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Cacık aldım pilav yapsın diye.
İyi yapmışsın.
Kapattın mı lambayı?
Biri yansın ister Elmas. Çocuklar evde duruyor. Biz gidiyoruz.
Şu balkon yanıyor mu, bir mi yanıyor?
Buraya yanıyor sadece.
Tamam o zaman. Telefonumu almıyorum ben zaten.
İyi.
Onlar gelmiyor çocuklar, arkadaşlar. Bunlar büyüdü.
Evet.
Biz gelmeyecek dediler. Odalarına yattılar yataklarına. Kayınvalidem çayını içeceğim. İpi de belli gitmiyordum. Telefondan konuşuyor. Daha dün aradı. O beni aramayınca duramaz.
Evet.
<laughs> Diş, plajı da yanınca dişlerim sırtaydı. Orada görüşürüz o zaman.
Evet, annemle görüşürüz dostlar. Cennet mahallemize geldik dostlar. Mahallemizde inşaat son gaz devam ediyor.
Mahallede o kadar yaşanmış şeyler var ki. Ben yeni gelin geldiğimde bizim şeyde Gülpınar'da böyle evler yok. Hep avlu içinde duvarlar çekili. Herkesin evi duvarın içinde yani. Yeni geldiğimde o zaman aşırı alam da burada otururdu şurada. Şu direkten şuralara şey yapmışlar, çamaşır teli hiç unutmam. Çamaşırlar sermişler. Herkes bir yerde oturuyordu. İyiydi yani, herkes göçüp gitti. Bura çok sessiz, yalnız kaldı.
Evet.
Annemin balkonu da iyi olmuş. Geçen geldiğimde gördüydüm. O gün pek durmadım. İbrahim evdeydi. Sadece şu başıyla baktım. Çıkma dedim üstüne. Bakarsan bana, bakmazsan bana.
Aynen öyle.
He. Bunun kenarında öyle bir demir olacak.
Onu da yaptıracağım. Gel diyor baba.
Kapı açılmış.
Hello. Babam gel diyor.
Selamünaleyküm. Ayakkabılarımı çıkarıyor yani.
Yok ya, getiriyorum.
İyi ki.
Vallahi evcil bak zaten. Aleyküm selam.
Selamünaleyküm ana.
Aleyküm selam.
Ne gördün?
Vallahi sizi gördüm daha iyi oldu.
Geçen cacığını telafi ettim ha.
Niye kız?
Hısımım düşürmüş de.
Bak sen başla.
Ne pişiriyorsun ana?
Aman azıcık süt vardı da onu pişiriyorum eşkimesin diye.
Selamünaleyküm.
İyi.
Taşar diye onu bekliyorum. Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız?
İnşallah iyisiniz canlarım, kuzularım. Vallahi ben de azıcık süt vardı, onu pişiriyorum eşkimesin diye.
İyi yapmışsın.
Aklıma geldi. 2 gündür dolaptaydı.
Biz de Elmas'la dedik haydi annemgile gidelim dedik. Çayını içerik dedik.
İyi etmişsiniz.
Geldik.
Biz de sizi arıyor.
Yok.
Kaşığım da içine düştü. Ayhan da size gitti babamla annem dedi.
Ya. Şimdi mi aradın?
He.
Elmas telefonda şarjdaydı. Onu mu aradınız?
Seni de mi aradı babam? Yok seni aramamış da. Yahya mı aramış ne bileyim.
Taşacak, kapat.
Sütü de taşıracağım. Ondan.
İyi ana, sana kolay gelsin o zaman. Ben içeri giriyorum.
Sağ ol.
Ya telefon etti.
Vallahi he, Serkan da arıyor diyor.
Selamünaleyküm. Baba ne gördün?
Aleykümselam. Vallahi ne öğrenelim ya?
Biz kırıp gibi de diyorum. Serkan'a diyorum deyince onlarla da geçelim. Bu da uzaktan azıcık otururuk diyor.
Ama canım geçip de böyle bir.
Baban elini yaralamış.
Gördüm baba, geçmiş olsun.
Sağ ol ya.
Annem mi dövdü yoksa diyorum, gülüyor.
Yok ya, anlatıyorum.
Trafik ne? İş kazası mı yaptın yoksa?
İş kazası. Kemerbaşı,
Annem de iş görüyor ya.
Annem süt kayna diyor.
kemertaşı şöyle vallahi Elmas. Şöyle uzunluğu. Nasıl çıkardınız onu ya? Suyu da yemiş. Abo.
Eski adamlar öyle
Bir tane
Eskiler kuvvetliymiş.
kuvvetliymiş.
kımıldağır mı?
Şimdikilerde bir fıtığı var. Icık çiğ bir kaldırdı mı?
Bayağı dedim, yaşımıza göre diriymiştik. Kırdım kırdım attım dışarı.
İyi yapmışsın.
Tertemiz ettim bravo. O yığıltıyı. Billedim.
Bahçeyi.
He. Yarın da şeyi döşeteceğiz. Damlama.
Baba bu sene kavayı damlamaya taktın, sonra damlama olmaz ki.
Olurmuş ya.
Olur da onun yanına doğru ekecek. Küçücük zaten.
Nere lan? İşte bir git de bir bak bir. Nasıl?
Genişlettin mi şimdi?
Attım diyor ya büyük yani.
Ulan o taşla o yığıltıyı tüm attım dışarı. Boşaldı. Bir şey bahçede çıktı boşa. Bir bahçede yani ektiğimiz yer kadar daha çıktı.
Şurada taş yığdılar mı?
He attım hep.
Orada çok taş yığılıydı.
Hep kemer, hep kemer taşı.
Evet.
Masa gibiydi.
Daha <laughs> kolonya getiriyor bu da bana. Avur misafirim ya ben.
Bak bayramda da almadım kolonya hakkını aldın mı?
<laughs>
Gelmedim ki bayramda.
He.
Bayramda nereye gittik de bir yere gitmedim.
Bir yere gitmedim ki.
He canım biliyorum.
Bayramda da annem bir yazık beni görmeye geldi. Balkondan gördüler gittiler.
Ne olacağım var?
Ya şekerim kolonya bana mı tutacağım?
Tutsun tabii canım, ne var lan?
Al sen de ot.
Sen de
Misafirik.
Hı?
Vallahi.
Herkesin selamı var size bol bol.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Bugün Stilci Zahide ablaya gittik.
Bizden Allah.
Onun da selamı var anne.
Kaynanam diyor sen nasıl ölüyor diyor. Demişsin ki benim gelinim şehirli gibi durur da pek can ayaklı. Köy işlerini hep görür demiş.
He.
Biz diyor ikimiz oturduk laf ettik diyor.
He, Zayde'yle.
<laughs> He diyor.
He canım duydum.
Sonra dedi ki her şeyi bilmek zorunda mısın? Böyle dedi işte kaynanam diyor geri de.
Ben de alayım mı ki?
Alacak ya.
Siz alın öyle yiyin o oyunuza.
Azıcık döküyor kolonya bana. Tamam.
Şeker.
Şeker almayayım.
Zayde'den bu bir şey alamadık ki biz.
Lokum.
Az sonra çay içeceğim ben. Onları yedim mi içemem.
Niye? Canımı bitirmiş.
He.
Çok diyor müşterim vardı, hız malzeme götürmüştük diyor.
Ulan nasıl stil vardı, nasıl adam vardı bu?
Ama bir de onun dedikleri çıkıyor ya.
He. Vallahi bu sefer başka bir adamdan aldık.
Ben de oradan aldım geldim.
Ya ölür ya kalır.
Yarın ekeceğim Allah nasip ederse.
İnşallah.
Akşamüstü bir girdim acayip rüzgar esiyor ama bilimle kilitlenir de dedim.
Aman git canım sabah anam ne dik.
He. Bir çaydım kaçtım.
He,
Ayhan çilek aldıydık ona gittik.
iyi.
Alayurtlu adam satıyordu ya. Gökhan'ın orada.
Bol şey alacaksınız siz badem.
Ne bu adamı lan?
Sen ne diyorsun?
Geçmiş olsun mu geldiniz bana?
He.
Görmedik daha yeni gördüm.
Baksana
Ne bademi olur mu kız? Ağaç, badem ağacı. Dikeceğim.
aldı ya.
Çok olsun.
Aman yeter.
10-15 olsun. Her sene bir 5-6 alsan.
Olsun olsun demeyle olur mu? Yeter.
Alacak da yer belli olmadığından kıyamam sökerlerse.
Dikin içeri şu tarafa dikin şey tarafını.
Köpekler bağladıydı ya Ayhan.
Ha.
Oraya ektik.
Tamam.
Bir de şöyle ceviz dolandırım diyor.
Ha.
Aslında böyle biz şey dal vardı orada dal yeri.
Neden?
Çiçek satıyorlardı dal böyle hep topraklı. Orada bir dursaydık bakardık. Belki orada ucuzdu.
Şu hastaneden gelirken ama.
Hastaneden değil. Bu bizi değişik yerden getirdi böyle ana asfalta çıkarkana. Şu salı araba pazarlarının oralarda.
Efor'un oradan girdik. Kanlı oradan çıktık.
Kanlı pilde var hani orada gül dalları neyim vardı.
İşte kanlı pildim oraya giderken yolun ağzında değil mi?
He.
He, orada şey var. Çiçek.
Dal, he çiçekçi, dalcı, he.
Çiçek neyim? He, var orada biliyorum ben orayı.
Uzatmışlar şöyle til çekmişler.
Eski bina var.
He.
Orada.
Ben de gözüm çarptı da buna şey etmedim durutmaz diye.
He, ben biliyorum orayı. Orada her şey var.
He. Çam görünüyordu, gül.
He, her şeyi satıyorlar.
He. İyi bizi görmeyen nasılsın?
Vallahi iyi diyor sizi görmeye. Sizi görünce iyi oldum.
Biz de geldik işte.
İyi ettiniz.
Çocuklar gelmedi.
Ne İbrahim olmadı mı? Görüşme etmem diyelim Ayhan'a.
Yok canım öyle dövüşler yok.
İkinci ben Ayhan'la konuştum ha. Telefonda.
He.
Seni aradım. Telefon çaldı. Video.
Şarjda ben telefon getirmedim.
Ha.
Ben kim arayacak geceyle eve koydum geldim.
Ay, bir de Ayhan'ı arayayım dedim.
İyi yapmışsın. Oyun oynuyorlardı.
Aradım.
Hele Ayhan şarpadan çıkıyor.
Ayhan çıktı. Annen nerede dedim.
Annem bir size gidiyor dedi. Ondan sonra kapat.
Ha.
Vallahi biz de ne bileyim daha biz hiçbir şey dikemedik. Tek 10 bağısı aldım.
Biz de bir şey dikmedik daha. Bayi kaç aldın ya?
Ne bağısı?
Stili?
Ha 4 lira.
He, ben de 4 aldım.
Videomuza birazdan devam ederiz dostlar. Elmas'la mutfağa geçtik hemen dostlar.
Annem bugün tabak almış herhalde yine. Bak hele nasıl hemen gözüm gördü. <laughs> O da seramik.
İki tane mi almış?
Hı, onlar pahalı biraz.
Salata tabağı.
He. Normalde büyük marketlerde tanesi 15 mi 20 mi? De burada kaç aldı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Sorarak anneme kaç aldı.
Bugün diyor diye götürün de hiçbir şey. Bu da sıcakmış. Neymiş bu? Ha, sütümüş.
Babamı görüyor musun? Karpuz ne yiyor? Babam kendine bakıyor.
Ha. Çalışıyor o kadar.
Vallahi.
Bunların evde temizlik yapılacak hep.
Annem gidin mi? He.
He bak sen de.
Daha bitmedi herhalde şu yanda işi.
Oranın lambası yok mu?
Var.
Ha, bakalım bir. Ben de ipiden belli görmedim. Bismillahirrahmanirrahim. Hı.
İn bakalım şöyle iki merdiven.
İyi olmuş.
Görülen iş kötü olur mu?
Vallahi iyi olmuş.
Ne güzel olmuş işte.
Ah.
Ben gelmeyeceğim. Ne öreyim gelip de tavuğun yanına.
Bak şurada iyi olmuş.
He.
Kocaman şey olmuş.
Daha oraya beton atacaklar, düzeltecekler.
Kocaman yer olmuş. Kocaman.
He.
Babam geldiğinde bak hele ben verdiydim bunu. Şurayı diyor büyüttüm diyor. Koca yer oldu diyor. Bak ama esnaf koca bahçe olmuş vallahi.
Olur, niye olmasın?
Bunlar bayağı çalışmış.
Babam hızlandı 65'ten sonra.
Bak hele. <laughs> Şuna bak ne kadar yer açılmış. Şura hep taşıdı şuradan şuraya. Sadece şuraydı annemin bahçesi. Bak hele. Görüyor musun? Vallahi acayip olmuş. Gündüz çek gündüz.
Kocaman yer olmuş. Şu cevizin olduğu yeri de kaldırıvereceğim. Ceviz kalacak sade.
Şu taşı mı? İyi olmuş. Güle güle kullansınlar.
Aynen.
Şurada bak şurayı da doldurmuşlar. Burada bütün olmuş.
Buraya beton atacaklar daha. Düz olacak.
Ha.
Anladın?
Vallahi acayip olmuş he. Sevdim, güzel olmuş.
Buraya da beton atacaklar. Aslında ben şurayı tüm doldurtacaktım da bu kapıyı kapatıyor.
He.
Şunun hizasında.
He.
O zaman şu eve giriş engellenir yani, bu kapı kapanır.
Şu pirketinden de öyle duvar çeksinler Serkan.
He, öyle yapacaklar zaten.
İsraf olmasın. Burası da bizim şeyimiz. İlk gelin geldiğimiz <laughs> yerimiz.
Hı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Yediğin içtiğin senin olsun baba, anlat bakalım.
Anlatıyorum.
İzleyicilerimize bugün selam da vermedin herhalde, verdin mi?
He ya dalgınlık ya vallahi biz
İzleyicilerimiz görür, annemin bakın havayı gözü kırdı.
kafayı da kırdık, ayağı da kırdık. Bol, izleyicilerimize bol bol selamlar gönderiyor.
Selamünaleyküm denir.
Selam gönder diye.
Selamlar gönderiyorum diyorum ya, yurt içinde, yurt dışında bizi izleyen herkese.
Gönder gönder.
Anneme niye bakıp diyor. <laughs> Kameraya bakıp diyor diyor.
Ya adam
<laughs>
Ne yapacağım?
anneme ne bakıp da diyeceğim ben. İçimden gelerek şey diyorum ben selamı sanırım.
Yine ona bakıp diyor.
Ama ben işte bir 4-5 gün, kaç gün oldu kız bir bir şey diyelim.
Ne bileyim ben.
4-5 gündür geçkin.
Kimin ki ne bakıyorsun banadır. Ben sana bakayım gözüm büyüdü.
Karşı karşıya oturmuşsunuz. Tabi birbirinize bakacaksın. Nereye bakacaksın?
Öyle.
Şu yana geçsin.
Ters oturun o zaman baba.
Elmas oturuyor diyor. O da sandalye otursun.
Sandalyeye otursun canım otursun.
Annemin keklerine bakalım şöyle. Şekerliği de güzel annemin.
Tabaklar böyle mi aldın anne?
Hani ya tabak?
Burada servis tabakları var ya, porselen.
Var kaplıkta.
Salata tabağı. Yok kız, masanın üstünde.
Kaplıkta değil, yine koymuşsun ya.
Ha onu ta ne zaman aldı?
Ha. Ben de böyle pazar ya böyle mi aldım diye.
Yo yo. Taş yok kapçı neyim? Ben onu ta ne zaman aldım? İki kalmış adamda. Yiyeyim.
Bugün yine şey dalcı vardı herhalde. Ben giz geldim pazara da.
He bay. Bağ yoktu bağ. Bağ alacaktım şu koşuya iki.
Vardı. Vardı.
Çıbık. Ben görmedim.
Vardı. Hatta Hidayet de gül alıyordu.
Bu sen bazen de şey etmişsin.
Şöyle şöyle dolamışlar, sen bilemedin herhalde onu.
Ben öyleyse görmedim.
Bu ara bağ ile görmedi bu.
Orada bahane ettiniz ya.
Ne diyorum?
Yok ki var. Hep kurumuş ha.
Uğrumuz soğuk almış, kestim.
Bir tecik çatlamadı hiç.
Bir de iyi değil ki onun üzümü.
Oranın yaprağı iyiydi yaprağı.
Nasıl iyi yaprağı vardı.
Yaprağı iyi de üzümü yok.
Şöyle camız şey gibi kase gibi çubuğu duruyor. Hiç çatlamıyor.
Ama niye öyle oldu? Bir şeyle mi döktün yoksa?
Vallahi ben bir şey,
Vallahi soğuk almış, soğuk.
<laughs> Bahçeyi gölgeliyor diye.
vallahi bir şey itmedim. Bak içsem itmedim ben.
Yemin etme kız.
Soğuk almış.
İnadına soruyor.
Hı?
Soğuk almış
Elmas inadına soruyor.
He.
diyeceğim, bir şey itmiş mi olur?
İşte soğuk almış.
Soğuk çarpmış bu sene.
Bir her şey soğuk aldım.
He.
Herhalde yaz gelmeyecek.
Nasıl yaprağı vardı.
Adam, herkes diyor ki evin önünde asmalar bir tane görmedi diyor.
He, yaprağı çok güzeldi.
Hep soğuk almış.
Zaten bize faydası yoktu. Üzümüne yoktu da şey yaprağı.
Yaprağını iyiydi canım.
Yaprağı iyiydi ama.
Şöyle el gibi bir yaprağı oluyordu.
Esra. Dur bakalım, ben de aldım İzmir'in üzümü diye, tutar mı tutmaz mı bilmiyorum.
Bir yanda var bir cevizin yanında.
O maşallah iyi yani.
Bizim mi?
Ve şu benim cevizin yani.
Bizim orada mı? Ha.
Aynı çubuğun şeyi.
Seni böyle gördüğüm yerlerde çıbık zamanı, budama zamanı kapı kapı gezeceğim. <laughs> İyi çubuklardan.
He, he.
Sonra bir karık yapacağım öyle kerti.
İçine dök.
İçine hep sıralayacağım. Tuttu mu onu alıp başka yere ekeceğim. Uyurken.
O bağ budanma şeyinde olacak.
Biz kaçırdık her şey.
İncidir ki aşıradadır bağ budadı mı kidir. O çubuk kurudu gitti budanarın adan oldu.
Biz Konya'dayken çubuk budanıyor.
Hep böyle bir dahaki sene, bir dahaki sene, ya 2 sene atladı.
He.
Benimkine Hatice komşu gelmiş yazık. Elmas herhalde yatıyor demiş. Gelmiş budamış gitmiş yazık. He, çubuklar 2-3 vardı ya.
Çubuklar mı?
Budamış.
Sana kumesin yanından da nasıl üzüm vardı
Onları sizin evin orada aladı.
Onu babama dediydim bu da diye bahçe sürürken erindi kız.
gidiydi.
Ben gidiyorumdur.
Ha. Ama nasıl üzüm vardı onda?
<laughs> Yerin dedi. Kız eski üzümü, kara üzüm, beyaz üzüm.
Beyaz üzüm de iyi tatlı üzüm.
Ah üzümü de ah.
Beyaz üzüm. Keten koynak hem de.
He, sulu ah üzümüdü sulu.
Keten boynu. O şey kenarda
Şunu ortaya getirir masayı mı?
Getireceğim. Altına bir şey koysak mı ki yanıyorum masa.
kenarda şeyde. Yo.
Ben koyuyorum bilmiyorum yanmaz herhalde.
Şöyle gidelim.
Camın oraya koyulmaz, altına bir şey koyarsınız.
Şurada dışarıda şey var onu getirelim.
Niye camın oraya? Küçük şey var ha.
Ben de şuraya oturun.
Otur. Ha.
Şu askıda şey var elmas poğaça onu getiriver.
Boş. Bir de poşet getir şu. Üstüne dışarı edelim. Çullayalım.
Vallahi bir yıl orta kızmadı gitti bilmiyorum.
Bu sene bana şeyin dikmesi geçti de.
Hatice teyzeniz akıllı zobayla çıkarmış sevgili takipçilerimiz.
Git ya ama ben ev süpürem onu
Ama battaniye nerede, battaniye nerede türküsü çağırıyor.
bu an şey etmiyorum hastayım ya örtünmedim bu an. Şimdi ikimiz şöyle oturuyor battaniye şuramızdan çekiyor gırtlağımızdan öyle oturuyor.
<laughs> Zobayı annem sanki şey zannediyor.
Vallahi bak akşam oldu bir battaniye.
Geçen ay geldi ha şeyim getseydi pansiyon aletini.
Anne sanki babam dolduruyor. Babam şey diyordu, sen niye kaldırıyorsun zobayı?
Akşam değil.
Ha dedim ya kaldırma dedim ya soğuklar gelir dedim.
Sanki onu çıkarınca temizlendik çıktı.
Hatta akşamüstü şey diyor, kımıldı ne iş görüyorum stil mi yapıyor diye. Dondum kızdır zoba yakacağım, dır aşkırıyor.
Annem akıllı, hemen kaldırır.
Pek soğuk.
Ama bir battaniye bocuk daha beri gel. Bu örtün oraya iki de bir kapı oraya örteyim şuramıza kadar şöyle oturuyor robot gibi. Öyle bakıyor televizyona.
Bu da Nevşehir'in simidi. Nevşehir'e de selam olsun.
He. He.
Bizi izleyen takipçilerimiz varsa pek severim ben bu kokusunu.
İyi. Yok mu başka getireydim?
Vardı da hep kopadıydım.
Getirdin ya.
Birazdan görüşürüz dostlar.
Getirdin ki daha.
Çayımız da çöktü dostlar. Gördüğünüz gibi tavşan kanı olmuş.
Ellerine sağlık elması.
Afiyet olsun.
Ya bizim bu çayını içemezdik. Nice uykular dururdu.
Adam her şeyi şeyine nedir sen de.
Vallahi şimdi
Havalar iyi olsa da diyorum çoğu kayaya çıksa iyi bir çay istek diyorum. Bir kısır yapsa hiçbir şey yapamadan yarın kış gelir.
He. Esas kısırı
<laughs> Yani 6.
Vallahi bir kısır yiyemedik bu sene.
ay giriyor.
ne ya?
İbrahim diyor beni pikniğe götürün diyor.
3 ay sonra da geri kışa döner.
Deniz kenarı olsun diyor. Sonra da diyor ki tamam gol de olsa ona da <laughs> razıyım diyor geri de.
Deniz kenarı olsun diyor. Sonra oğlum bizim burada deniz yok ama göl de olsa olabilir diyor.
Aman git suya sokmam götürün de. Kısırı da Erkun Serpil'in evinde yedik. Hoşumuza gitti, iyi olmuş. Ama öyle yerde daha iyi olur kayalarda.
Serkan pikniğe götürsene bizi.
He.
Yapsan da bir yesek.
Pikniğe mi götüreyim baba?
Oralar.
Ya
Götüreyim.
Yapalım.
ben mangala
Vallahi.
Pazartesi günü marul maydanoz alalım.
Oraya çıkalım.
Tamam.
ben şey alayım.
Pazardan sonra yapalım.
Ben de alırım baba.
Şapanla alacağım.
Baba mangal yapama işi bitmiş gayrı.
Yok yok.
Ne o?
Tavuk göğsü 63 lira.
Ben onu almam.
Kömür 40 lira.
Babam et alacak. Ne yapacak tavuğunu?
O da olur.
Et 150-160 lira.
Eti nasıl alacağım?
Yok sen de abartma.
Vallahi 150 lira.
130 lira.
İyi 20 milyon başa takıyor.
Hızlı bir şey. Şuradan et ne olacak bir kilo alsa.
Ne yapayım?
Ben 2 kilo şey alırım. Şu karışık incik kanat. 2 kilo.
İyi o da.
Onunla baba pikniğe gittiğine diyemez ya.
30'a 60 lira.
<laughs>
Eskiden bir de kırıntı vardı lan. O kalktı gayrı.
O çorbalık geçiyor şimdi o.
Git kız o inmez.
Piknik sizin kayalarda da olur. Tepede oturacağım. Oralarda bir şey yiyeceğim.
Vallahi.
Oğlum İbrahim suyun kenarı istiyor anne.
Gol istiyor.
Deniz istiyor, gol istiyor.
Şeye gidelim canım.
Suyun kenarı istiyorsa bizim şuraya getir.
Öyle değil o.
Orada olur iyi.
Yüzecek o.
Şu harmayın ne aşağı değil.
Sen de gidiyorsun, nereleri tarif ediyorsun bize.
Abo.
Biz Ağaçköy'de yaptık ha, şurada Şuatların şeyinde gölde, Balıklı Göl'de.
Balıklı göl.
Bak hele siz gideceğiniz günü karar verin, ben götürürüm sizi. Durun yerini düşünme.
Su miktarı yokmuş da bak şöyle şöyle.
Aile yeri olacak. Sizin dediğiniz yerler nerede?
Şey de olur diyor. Kılıç Arslan Parkı.
Oluyor mu yani?
Oraya da göl var.
Yaz, oturun çocuğum.
Bizlere afiyet olsun dostlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımızda kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin.
Hoşça kalın.
Bay bay. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın ha.
Haydi hayırlı akşamlar size canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öptüm sizi. Kucak dolusu selamlar.
Bay bay.
Ha.